O kıpkırmızı.
Fasulye.
O bir fasulye değil ki.
Kırmızı may.
Evet, kırmızı mercimek var orada Ahsen. Bakabilir miyim kırmızı mercimek? Gördünüz mü çocuklar?
Çorba yapıyor.
Aa, kırmızı mercimekten mercimek çorbası yapıyor Ahsen. Ahsen, ben mercimek çorbasını çok severim. Sen de sever misin?
O zaman bebeğimi yapıyorum.
O zaman bir senin için yap, bir de benim için yap. Olur mu?
Hayır, bebeğimi yapacağım, bebeğimi.
Bebek mi? Bir tane de hem bebeğin için yap, hem de benim için yap. Olur mu? İkimiz için yap o zaman. Ahsen ne kadar koydun? Kırmızı mercimeği döküyor. Mercimek çorbası nasıl yapılır bakalım Ahsen'den öğreneceğiz arkadaşlar. Yeter mi acaba? Ahsen'cim burada başka baharatları da görüyorum çocuklar. Görüyor musunuz baharatları? Tek tek bakalım Ahsen'e bu baharatların neler olduğunu soralım. Bize ne yanıt verecek? Ahsen'cim mesela bu baharatın ne olduğunu biliyor musun?
Yeşil.
Neymiş o?
Yeşil madde.
Evet. Peki bu baharat demişim.
Mu?
Bunlar birer ne bunlar? Bakliyat.
Bak.
Bunun ne olduğunu peki biliyor musun? Neymiş bu?
Mısır.
Evet. Peki bu bakliyatın ne olduğunu musun?
Bu ne? Bu ne? Pirinç.
Evet, bu da pirinç. Peki bu bakliyatın ne olduğunu biliyor musun?
Nohut.
Bu da nohut. Evet arkadaşlar, burada kırmızı mercimek vardı. Kırmızı mercimek nerede? Aa, sen şu anda kırmızı mercimeği evet gördüğünüz gibi pişiriyor çocuklar. Orada ne var? Orada yeşil mercimek var. Mısır var.
Yapmayın. Yeşil madde.
Birisi yeşil mercimek, birisi kırmızı mercimek. Mısır var, pirinç var ve nohut var çocuklar. Mutfağında Ahsen harika yemekler yapacak bugün. Bakalım. Evet, harika yemekler yapacak. Mercimek yemeği yapıyor arkadaşlar. Şurada da arka tarafta da gördüğünüz gibi küçük küçük çocukları var onun. O küçük çocuklarını orada. Uyuyor musunuz çocuklar? Ahsen anneniz hepinizi uyutmuş, size yemek yapıyor şimdi. Aha ne güzel anne.
Bak.
O ne yapıyor kızım?
Böyle yapıyor.
Ha, biri banyo yapıyormuş arkadaşlar. Banyo topları atmış Ahsen içlerine ve banyo yapıyorlarmış. Hadi bakalım şimdi Ahsen'in mercimek çorbasını nasıl yaptığını kontrol edelim. Hoppa, şuradan bakalım Ahsen'e.
Benim camdan görüyor musun?
Seni camdan görüyorum.
Orada kalmışsın.
Sen pencereden bir daha bakar mısın?
Neredesin? <laughs> Gördüm. Evet arkadaşlar.
Bu
Oo, Ahsen sen bu mercimek çorbasını hazırlarken ben de şöyle bir şey yapabilir miyim mesela?
Evet.
Bu meyvelerden yiyebilir miyim? Çok güzel meyveler var.
Ama yıkadıktan sonra.
Ha, peki bu muzu benim için yıkar mısın peki?
Mutfak evin, mutfak olur. Hepsini mi yıkayayım?
Arkadaşlar, hayır, sadece muz yiyeceğim. Meyveleri aldıktan sonra marketten mutlaka ve mutlaka yıkamamız gerekiyor. Çünkü üzerlerinde mikroplar olabilir, değil mi Ahsen?
Evet, ben yıkadıktan sonra yiyorum.
Tamam, ben de yıkadıktan sonra yiyeyim.
Bak bak ben yiyorum.
Ne var başka?
Da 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 da.
Vay, bu da ne ya?
Yıkım.
Lokum mu? <laughs> Ahsen lokum yiyor arkadaşlar. Oraya yemek yaparken demek ki lokum saklamışsın. Sen orada yiyorsun. Enerji almak için çok acıktın değil mi? Hadi benim de çorbamı yap. Ben de çok acıktım. Bu çorba burada bana bakıyor.
<laughs>
Ben de ona bakıyorum. <laughs> Öyle bakıyorum. Sen de ona bakıyorsun. Ben de ona bakıyorum Ahsen. Bu ne? Bu çorbayı biraz sulamaya ne dersiniz arkadaşlar?
Hayır. Ona hayır hayır ona.
Bunun olmuyor mu?
Evet.
Aa.
Ben bir şey yiyeceğim. Meyve yaptım ya.
Ha, bununla meyve mi topluyorsun?
Evet.
Aa, tamam o zaman sen onunla meyve toplamaya.
Bunun katı öyle. Geliyorum hemen. Hemen geliyorum.
Aa, sen meyve toplamaya gidiyormuş arkadaşlar. Biz de bu sıra...
Hemen kapatmayın, tamam?
Tamam, biz de bu sırada ne yapalım? Mercimek çorbasını karıştırmaya bakalım bari. Mercimek çorbasını karıştıralım arkadaşlar bakalım. Evet, karıştırıyoruz mercimek çorbasını şimdi. Ahsen. Ahsen nereye gitti? Biraz daha ocağın altını açalım mı arkadaşlar? Evet, açtık. Biraz karıştıralım, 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 karıştıralım.
Bebeği kapat.
Ahsen.
Geliyorum. Bilmiyorum.
Bu mercimek çorbasına su katayım mı? Acaba hangisi su? Bu su mu?
Evet, katabilirsin.
Yoksa bu mu su? Hangisi su? Bilmiyorum. Bunların hangisi su acaba? Ahsen gelse de bu mercimek çorbasına su katsa.
Gel bunu katacağım.
Ha, bu mu su?
Evet.
Tamam, nereden alacağım suyu?
Buradan alacağım.
Tamam, buradan hemen su alalım arkadaşlar.
Ah muz ye.
Muzum da tamam. Muzumu da ver. Ben muzumu yiyeyim. Muzumu yiyeyim arkadaşlar.
Suratı ne?
Nereye? Meyveleri sulamaya mı gidiyorsun yoksa?
Evet.
Tamam, hadi git bakalım çocuk.
Büyüsünler diye. Büyüsünler diye.
Büyüsünler. Tamam o zaman büyüsün sen.
Kapatmayın. Kapatmayın, tamam mı?
Tamam tamam. Hadi biraz da ben de mercimek çorbana bakayım. Çocukların uyandı mı? Henüz daha uyanmamışlar. Buraya oyuncak da koymuş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Haydi bakalım, sen çıkmıyor musun? Sudan buruş buruş oldun.
Hayır, gitme.
Çıkmıyor musun artık?
İstemiyorum.
Ne? <laughs> Evet, hadi bu çorba ne oldu böyle ama ah sen. Ondan sonra bir dahakine de nohut yapar mıyız seninle acaba?
Hadi yapalım.
Bu çorbayı bitirmedik ama hala duruyor orada. Böyle bıraktın gittin, su kattık. Şimdi de pişmesini mi bekliyoruz ki? Ah sen, buzdolabında acaba soğuk bir içeceğin var mı?
Çok içecek var tabii ki.
Hemen bakayım, ben de alayım. Çok sıcak oldu burası. Açabilir misin? Bakabilir miyim?
Yok.
Evet, bir içecek görüyorum arkadaşlar. Oo, bayılırım.
Ben de bardağı koyacak bardağı.
Bardağa koyma, böyle içmek istiyorum. Tıps.
Hepsini bitirdi mi?
Birazcık kaldı istersen. Harika bir içecekmiş. Çok bayıldım arkadaşlar. Ne yapıyorsun şimdi? Başka neler var? Bir bakalım. Fırın var ah sen şu pizzalardan birini fırına atsan mı acaba? Çok acıktım. Bu çorba olmayacak galiba. Kaç saat oldu? Bekliyorum ben hala. Ben hala bekliyorum.
<laughs>
Pizzayı fırına atıyor musun?
Burada bir şey yok ki.
Pizza burada işte. Görememişsin. Ben tavuk yemeyeceğim. Pizza yemek istiyorum. Benim için pizzayı fırına atar mısın?
Tamam.
Bol domatesli, sucuklu, zeytinli pizza bayılırım. Ve bol peynirli. Çok eğlenceli.
Moral ister misin moral?
Marul mu?
Evet.
Hayır hayır, ben istemiyorum. Marul olmaz pizza.
O zaman kalkarım ben.
Tamam. Patates var. Oo, kızartma patatese bayılırım arkadaşlar. Onu da atar mısın?
O zaman yapayım.
Tamam, benim için onu da atar mısın? Çok eğlenceli olur. Çok severim, çok bayılırım.
Önce bunu yapayım anne.
Tamam, hemen onu yap sen benim için. Sonra benim için ne yapacaksın biliyor musun?
Malzeme bunu yapacağım.
Pizza atacaksın.
Bunu yapacağım.
Ne o?
Bunu.
Aa, nohut da mı yapacaksın?
Evet.
Arkadaşlar ah sen mercimeği bitirdikten sonra benim için nohut yemeği de yapacakmış. Bakalım nasıl bir nohut yemeği yapacak? Çok merak içerisindeyim. Acaba nasıl bir yemek yapacak?
Nasıl yapacaksın nohutu peki Ahsen? Bir fikrin var mı? Yoksa?
Evet, buldum, telefonumu yaptım.
Yoksa ne? Telefondan bakarak mı yapacaksın yoksa?
Hı hı.
Ha.
Aa, telefonum yok.
Nasıl yok?
Bak.
Ben de göremedim. Telefonun nerede Ahsen? Telefonun olmasa nasıl internetten bakarak yapabileceksin ki bu nohutu? Bir düşün bakalım. Düşün. Yapmayı unutmuş olabilir misin? Unutmamış olabilir misin?
Ah, buldum.
Unutmamış olabilir misin yapmayı? Olamazsın değil mi? Hop, ne yaptın o? Tavuğu suya koydun sen. Niye koydun? Mercimeğe sakın tavuk koyacağını söyleme. Mercimeğin içinde tavuk olur mu hiç? Ne dersin, olur mu?
Bak.
Bence olmaz.
Bak.
Çok güzel oldu.
Bak. Bu mercimek çorbası nasıl yapıyorum?
Ne?
Bak. Bu da taşetten açıyoruz.
Hı hı.
Sonra da bunu açıyoruz. Sonra da yapıyoruz. Sonra da pişince böyle yapıyoruz.
Ahsen harika bir yemek tarifi verdi arkadaşlar bize.